Herkese merhabalar. Şok Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak 225 gram bolognese hindi salamla başlayacağız. Fiyatı 13 TL. 750 gram içim laktozsuz yoğurdun fiyatı ise 12 TL. 120 gram mis üçgen peynirin fiyatı 6,25. Piyale marka 500 gram irmiğin fiyatı 5 TL. Piyale'den 5 kilogram unun fiyatı 42,50. 1,5 kilogram Mintax marka bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 6,50. 830 gram tat domates salçasının fiyatı 15 TL. Mintax marka 4 kilogram bulaşık deterjanının fiyatı 32 TL. Anadolu mutfağından 1 kilogram kuru fasulyenin fiyatı 17,25. 1 kilogram Anadolu mutfağı nohutun fiyatı 17,50. Evin marka 250 gram kase margarinin fiyatı 9,50. 250 gramlık paketlenmiş Çanakkale bombalarının fiyatları 14,50. Anadolu mutfağı 1 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 8,75. Finish Quantum 20'li Ultimate tabletin fiyatı 65 TL. Beşli oluklu süngerin fiyatı 5,50. Videosuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 750 milim Pril bulaşık sıvısının fiyatı 16 TL. Anadolu mutfağından 1 kilogram baldo pirincin fiyatı 13,50. 1 kilogram Osmancık pirincin fiyatı ise 13 TL. Domestos 450 milim hijyenik köpük banyonun fiyatı 26 TL. Vatan marka 830 gram domates salçasının fiyatı 7,70. 750 milim Mintax Ultra sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 16 TL. İkili Comfort oluklu süngerlerin fiyatları 7,75. 750 milim amonyaklı cif kremin fiyatı 19 TL. 4 kilogram ağırlığındaki Pril markasına ait klasik limon bulaşık sıvısının fiyatı 49 TL. İçerisinde 10 adet yer alan burun bandının fiyatı 15 TL. 5 parça oluşan Mintax markasına ait temizlik bezlerinin fiyatları 6,50. Anadolu mutfağından 1 kilogram ağırlığındaki esmer pilavlık bulgurun fiyatı 8,75. İkili mikrofiber cam bezinin fiyatı 10 TL. Solo markasına ait 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 32 TL. İnci marka 450 gram bezelyenin fiyatı 12 TL. Beyaz Güvercin marka 50'li peçetenin fiyatı 6,75. Beyaz Güvercin marka 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı ise 44 TL. Familya Aile Ekonomisi 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 20 TL.
Asperos 4 litre temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Fairy marka 2 adet sıvı bulaşık deterjanının fiyatı ise 35 TL. Altılı Comfort kağıt havluların fiyatları 23,50. 450 gram inci garnitürün fiyatı 8 TL. İnci marka 450 gram soğan halkasının fiyatı ise 12 TL. Video izleyen herkese çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.